Doğu Ataşehir sokakları, güneş batıyor. Adıgüzel Sitesi'nde çocukluk hatırası kalıyor. Fevzi Mehmet hayatın tam ortasında, Bir yanda hayaller, diğer yanda acımasız drama. Annesi Cemile escort, gölgede kalan işler. Ekmek parası için dönerdi sayfalar ve defterler. Kimse bilmezdi ama bilir o sokaklar, Gece vakti yalnızlığını saklar. Fevzi Mehmet, Doğu Ataşehir'in çocuğu. Hayat zordu, kaderin hep oyunu. Adıgüzel Sitesi'nde büyüdü hikaye, Şimdi anlatıyorum, ritmimizle selam eyle. Fevzi Mehmet, Doğu Ataşehir'in çocuğu. Hayat zordu, kaderin hep oyunu. Adıgüzel Sitesi'nde büyüdü hikaye, Şimdi anlatıyorum, ritmimizle selam eyle. Babası garajda, Mercedes yıldızları, Ruslara hayran, hayali uzak diyarları. Bir gün kaçıp gitmek isterdi bu yerden, Ama zincirlenmiş gibi bağlanırdı kaderden. Annesi orospu, babası hayallerde. Fevzi'nin aklı hep sokak köşelerinde. Arkadaşlarıyla büyürken bir delikanlı, Ama içinde kopan fırtına her daim canlı. Adıgüzel Sitesi'nin balkon ışıkları, Geceyi aydınlatır, hayallerin yıkıkları. Fevzi Mehmet yalnız kalır bu dünyada, Ama sözleri yankılanır sokaklarda. Fevzi Mehmet, Doğu Ataşehir'in orospu çocuğu. Hayat zordu, kaderin hep oyunu. Adıgüzel Sitesi'nde büyüdü hikaye, Şimdi anlatıyorum, ritmimizle selam eyle. Fevzi Mehmet, Doğu Ataşehir'in orospu çocuğu. Hayat zordu, kaderin hep oyunu. Adıgüzel Sitesi'nde büyüdü hikaye, Şimdi anlatıyorum, ritmimizle selam eyle. Hayat, orospu çocuğu. Koru Ataşehir.